Hepinize selamlar. L G S iki bin yirmi dört tercih dönemi hala devam ediyor. Ve bunlarla ilgili gerçekten de çok fazla sorular var. Ya öğretmenim şu yüzdelik dilimim var, şu yüzdelik dilimle okul gelebilir mi diye çok fazla soru işaretleri var. Tek tek yani hem YouTube'da yorum kısmında yazabildiğim kadar yazıyorum. Instagram'da e, D M'den yazanlar oluyor. Onlara cevap yazabiliyorum ama yazamadıklarım da oluyor. O yüzden genel videolar çekmek istiyorum. Öncelikle L G S iki bin yirmi dört tercihlerinde artık yavaş yavaş bir şeyler belirtin arkadaşlar. Yani böyle bir listeleriniz artık yavaş yavaş oluşsun. E, o listeleri işte yüzdelik dilim olabilir, başarı sırası olabilir, fark etmez. Birden sona kadar e, tercih listesini yavaş yavaş oluşturun ve ona göre yol alacaksınız. Peki yüzdelik dilimler, hani diyorsunuz ya hocam benim yüzdelik dilimim işte beş nokta üçlerde, e, peki dört nokta dokuzdaki lise gelebilir mi şeklinde sorular geliyor. Arkadaşlar bu değişiklik gösterebilir. Neden? Yani okulların yüzdelik dilimlerinin değişmesi için bazı etmenler olması gerekiyor. Ya bunlardan biri de kontenjanın artması gerekiyor. Yani eğer yüzdelik dilim arttırmak istiyorsa ya da yüzdelik dilimi bir, bir tık daha yukarı çıkmak istiyorsa kontenjanını arttırması gerekiyor ki lisenin e, oraya yerleşebilen sayıları daha fazla. Yani öğrenci sayısı arttıkça ne yapıyor? Yüzdelik dilimler bir tık daha artacaktır. Genel olarak biz iki bin yirmi üçe göre değerlendirdiğimizde iki bin yirmi üçe göre birazcık böyle ufak ufak oynamalar olabilir. Yani biraz daha yükseleceğini düşünüyorum. Kontenjan artmamış olsa bile. Ama kontenjan artmışsa yüzde işte yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş daha da böyle yüzdelik dilimlerinin artacağını düşünebilirsiniz yani. Örnek veriyorum, bir okul var. X okulumuz var ve bu okulun kontenjanı artmış. İşte yirmi artmış, otuz artmış. Yüzdelik dilimi mesela beş virgül yirmi beşlerde, bu kontenjanın artmasından dolayı bu beş virgül yetmişlere, beş virgül seksenlere, altılara bile çıkma ihtimali olabilir. O yüzden kontenjan artımı çok önemlidir. Tabi aksine yani tersi de olabiliyor. Kontenjanı azaldıysa yüzdelik diliminin bir tık daha aşağıya düşürebileceğini söyleyebiliriz. Peki diğer etmen nedir? Yeni okulların açılması. Örnek veriyorum, sen bir ilçede oturuyorsun. E işte o ilçede yeni bir e, nitelikli lise oluşmuş ve gerçekten de fena değil, güzel. E, bu sefer oraya gidebilecek, orada yakında oturan öğrencilerin orayı tercih yapabileceğini düşüneceğiz. E, o zaman oraya tercih yapacaksa onun çevresinde bir tık daha uzaktaki e, yeni, şöyle anlatayım arkadaşlar. Öncelikle sen, tamam mı? E, X okulumuz var, hazır nitelikli, e, hiçbir sıkıntı yok. Şimdi normalde genel olarak baktığımızda sana biraz uzak ama nitelikli olduğu için sen oraya yazıyorsun ve gidiyorsun. Ama senin çevrende sana daha yakın bir okul açıldıysa eğer e, o çevrede, o çevredeki öğrenciler ne yapacak? Ya işte bir tık daha şey olsun ama yakın olsun şeklinde deyip e, o okula tercih yapma ihtimali olabiliyor. O yüzden diğer okulun da yüzdelik diliminin düşme ihtimali olabilir. O yüzden herhangi bir tercih yaparken yüzdelik dilimin düşüp düşmeyeceği ile ilgili bir analiz yaparsanız bunu kesinlikle inceleyin. Mesela İzmir'de İzmir Balçova Lisesi açılacak. Örnek veriyorum. O zaman diyeceğim ki he, Balçova tarafındaki öğrencilerin birçoğu oraya gitme ihtimali olabilir, tercih yapılabilir. O zaman oradaki çevredeki e, okulların bazılarının yüzdelik dilimlerinin biraz daha yükselebileceğini düşünebiliriz. Bu şekilde bir yorum yapabiliriz. E, yani yorumlarınızı yüzdelik dilimlerin artıp artmayacağını bu şekilde düşünebilirsiniz. Ve e, okulun yüzdelik dilimi nasıl artar diye bir diğer etmen de başarı arkadaşlar.
Örnek veriyorum geçen seneki, yani mesela ili değerlendirelim veya oradaki ilçeyi değerlendirelim. Yani örnek veriyorum İzmir'den yine veriyorum. İzmir'deyiz. E, ne var? Balçova kısmını düşünüyoruz. Tamam mı yine? Ya da işte Hatay'ı düşünüyoruz. E, ya da Karabağlar'ı düşünüyoruz. Fark etmez. Geçen seneki başarıyla bu seneki başarı arasında fark var ise, yani geçen sene daha başarılılarsa, örnek veriyorum bu sene daha az başarılılarsa o zaman okulun yüzdelik diliminin yükselmesi düşünülebilir. Bu da bize e, yani siz mesela tercih yaparken öncelikle e, il ve hani il yüzdelikler var ya, onlara da bakabilirsiniz. Bakabilirsiniz derken yanlış anlamayın. Biz tercihleri genel yüzdelik olarak bakacak. Sadece başarı karşılaştırması yapabilirsiniz illerle. İl karşılaştırması yapabilirsiniz. Geçen seneyle bu seneyi. Ama genel yapı olarak bakıyorum. Genel yüzdelik dilimi. Bununla ilgili hala sorular var. Hocam biz ilçe ille yapacağız. İl yüzdeliğiyle yapacağız tercih. Hayır kardeşim, yani biz iki bin yirmi üç yılına göre tercih yapacağımız için iki bin yirmi üç yılındaki okulların hepsi genel yüzdelikle aldığı için biz de genel yüzdeliğimize bakacağız. Yani sen açtın sisteme, sistemde ne yazıyor? Genel yüzdelik ve il yüzdelik. O zaman senin genel yüzdelik dilimin neyse, yüzdeliğin neyse ona göre tercih yapacaksınız ve okul puanı hiç önemli değil. Bak okul puanı hiç önemli değil. Bizim için önemli olan ne olacaktır? Yüzdelik dilimler olacaktır arkadaşlar. O yüzden yüzdelik dilimlere bakarak tercih yapacaksınız. Okulların kontenjanları artar mı, azalır mı? Bu şekilde yorum yapmak istiyorum. Yani e, şunu diyemiyorum <laughs> arkadaşlar, işte yani bunlar biraz daha ince ayrıntı e, araştırmasıdır. Örnek veriyorum işte sen İstanbul'dasındır, işte Esenyurt'ta oturuyorsundur örnek veriyorum. İşte ne bileyim Sarıyer'de oturuyorsundur. Yani oranın analizini senin biraz böyle araştırman gerekecektir. Senin yüzdelik dilimin beş. E, hocam benim işte dört virgül doksanlarda dört virgül seksenlerde e, okul gelebilir mi? Gelebilir tabii ki. Bu şekilde araştırmalar yaparsan, onları e, analiz yaptıktan sonraki durumda değerlendirmeler yaparsan tabii ki yazabilirsin. E, ve e, yazarken de mutlaka tercihlerinizi garanti olabilecek şekilde puanlarınıza yakın yüzdelik dilimler olsun ki garanti olsun, açıkta kalmayasınız. Ki açıkta yani ilk tercihte yerleşmeseniz bile Milli Eğitim Bakanlığı ikinci ve üçüncü olmak üzere ek tercihler zaten açıyor arkadaşlar. O yüzden de çok sıkıntı yapmayın. Ama yine de siz işinizi garantiye alın çünkü kontenjan kalmayabilir. Açıkta kalabilir misiniz? Kalma ihtimaliniz olabilir. <laughs> Aman dikkat. Peki sizleri seviyoruz. Sizler için araştırmaya, sizler için çalışmaya devam edeceğiz. Lütfen takip etmeyi unutmayın. dokuzuncu sınıf kısımları olacak. Siz yerleştikten sonra, yerleştirmeler açıklandıktan sonra, liseleriniz belirlendikten sonra çalışmalara başlayacağız. dokuzuncu sınıf kısımlarına. Müfredat değişti biliyorsunuz ki o müfredatla ilgili analizler yapacağız. İşte karşınıza ne çıkabilir, nasıl çalışmanız gerekiyor, işte e, dokuzuncu sınıfın ne kadar önemli olduğunu hepsini tek tek ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. O yüzden lütfen bunları kaçırmamak adına kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da önerirsiniz, mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İnşallah istediğiniz liseleri kazanırsınız. Güle güle.